Yeniden merhabalar sevgili boğa, yükseleni boğa, güneş ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili boğalar, tarot destekli kahve falıyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın. Ben sizlere ilk boşlukta geri dönüş sağlayacağım sevgili boğalar. Şansın, nasibin, kısmetin, bereketin bir olduğu ve çok güzel niyetlerinizin olduğu ve bu niyetlerinizin gerçekleştiği bir hafta dileyim. Bu sizin fincanınızın içi. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın sevgili boğacanlar. Canlarım, ciğerlerim. Şimdi sevgili boğalar, öncelikle kendini böyle tatmin ettiğin, mutluluğumu geri kazanacağım dediğin ve bu dönüm noktasında bayağı bir hamleler yapacaksın. Ve bu hamlelerin içerisinde şans, nasip, kısmet, kariyer, yani sana zafer getirecek bu süreçte. Yani sen bu süreçte kendini bayağı bir ön plana atacaksan. Önce fikirlerinle, sonra düşüncelerinle, sonra kendini böyle ön plana atmak için zaferinle kendini aklisan sevgili boğa. Özellikle özellikle boğa kadınları, bakın altını çizeyim, özellikle boğa kadınları, bu zafer sizin geçmişten bugüne yaşadıklarınızın zaferidir. Çok kırıldınız, çok ikilemde kaldınız, karma ve kaos yaşadınız ama artık o dönem bitti. Yeni bir döneme adım attınız ve bu yeni dönemde size şans, nasip, kariyer hepsinin bir anda geldiği. Erkek boğa takipçilerim, abilerim, kardeşlerim, kendi ruhunuzu, bedeninizi sanki böyle var ya köşeye sıkıştırmışsınız ve ona bir vicdan muhasebesi yapıyorsunuz. Bundan vazgeçin. Çünkü sizin önünüz açıktır. Sadece hamle yapacağınız, bakın 1, 2, 3, 3 kişiyle karşılıklı hamle yapacağınız kişi ya da kişilere dikkat edin sevgili boğa. Bazı şeylerde, bazı konularda biraz sakin kalman lazım. Özellikle bu dönemde hani böyle ilişkisi olanlar, ilişkisi kötü gitmeyenler, kötü gidenler ve bu ilişkiyi iyiye döndürmek isteyen sevgili boğalar, şöyle bir şey size söyleyeyim mi?
Eğer bir ani hareket yaparsanız, yani işte duyduğunuz bir söz, bir cümle, ona karşı bir hareket ederseniz, bir tepki verirseniz bu birazcık sizde pişmanlık oluşturabilir. Çünkü bu dönemde dediğim gibi duygularınız ön planda ve bu duygularınızı dengede tutmak adına sakın ama sakın ciddi olmayan hiçbir şeyde karar almayın ve bu kararları alırsanız, hani ciddi değil ama siz karar aldınız, bu da size pişmanlık getirebilir sevgili boğacanlar. Beklediğin bazı haberler, bunlar iş için, eğitim için, kariyer için, mevki ya da mertebe için ya da ev hayatın için ya da normal sosyal faaliyetin için beklediğin haberler var ise bunlar kademeyle sana gelecek. Ama bir tane haber seni biraz girdaba sokuyor diyebilirim. Bu girdabın sebebi de sanki böyle var ya, işin içine girdin, halletmen gereken konular vardı ama gel gelelim ki bu konuları eline, yüzüne, gözüne bulaştırdın. Şimdi destek istesen. Destek istesen aileden, eşten, dosttan, arkadaştan, velhasılı kelam böyle lafına sözüne itibar ettiğin kişilerden destek istesen sevgili boğacan. Hayatında uzun zamandan beri bir dengesizlik aktif olmuş. Ne yapıyorsan ne ediysen bu dengesizlikten bir türlü kurtulamıyorsan. Bu da sana maddi telaşeler getirir. Bu maddi telaşelerin getirdiği şeyler sanki geçmişte özlem duyduğun, arzu duyduğun, yapmak istediğin ama bir türlü yapamadığın şeyleri bu dönemde yapmak istesen. Çünkü artık yeter değilsen, dama değilsen, artık bedenin ruha, ruhun beyine, beynin vücuda hükmedemediği bir dönemdesen ve artık bir şeylere dur demen gerekiyor sevgili boğa. Güzel bir mesaj alırsan ve bu mesajlarınla duygularına, arzularına, özlemlerine, yani burada duygularını ön plana atacaksan, fakat şunu unutma, sana karşı duygularını gizleyen ya da sana karşı duyguları olan bir türlü anlatamayan o kişinin varlığından böyle behabersen ama bu kişi sanki artık böyle dama demiş ve sana doğru geliyor. Koştur koştur sana doğru geliyor. Çünkü neden biliyor musun? Artık seninle yaşamak isti. Artık seninle bir şeylerin adını koymak isti bu kişi. Belki aşk evliliği olmayacak bu kişiyle. Belki mantık ya da duygu evliliği olacak ama sen hiç mutlu olmadığın kadar olacaksın. Çünkü sevdin, aşık oldun, onun için mücadele verdin, onun uğruna herkesi karşına aldın. Herkesi düşün yani, bu herkesin içinde kimler var? Senin dışında herkesi. Belki bazen kendini de karşına aldın. Çünkü dedin ki ben onu seviyorum.
Ben ona aşığım. O benim kalbimde, o benim ruhumda, o benim bedenimde. O olmadan yapamam, o olmadan yürüyemem dedin. Ama ne oldu? Seni yüzüstü bırakıp gitti. Yani bir orduyu karşına alman gerekmiyordu. Aldın, en azından mücadeleni verdin. Ama bu mücadelenin sonunda üzülen sen oldun sevgili boğa. İster kadın ol, ister erkek, izleyenimin cinsiyetine ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişkenlik gösterebilir. Sen burada yoruldun anacığım. Çok yoruldun. Neden biliyor musun? Çünkü çok koşturdun, çok mücadele verdin, emek verdin. Sonunda baktın ki sadece seninle yürüyor. Benimle tek yürüyorsa aman yürümesin deyip yolunu değiştirdin. Velhasılı kelam, şimdiki bu evlilik senin için mantık ve duygu evliliği olacak. Belki bir aşk evliliği olmayacak. Ama bu kişi, bak bu kişi görüyorsun yolu ve ağacı. Bu kişi seninle sağlam ve köklü bir ilişki kuruyor. Bu kişi seni iliklerine kadar doyuruyor. Bu kişi sana nasıl diyeyim, hani bir laf vardır ya, bütün hayatımla bütün atmosferi senin ayaklarına sereceğim diyenler oluyor diye, işte bu da tam da böyle bir şey sevgili boğa. Şimdi sevgili boğalar, özellikle parayla ilgili, yani işinizle ilgili sanki bir dönem dibe vurmuşsunuz ve bu dibe vurmanız daha çok birilerinin yüzünden, onun bunun aklı, onun bunun telaşesi ve siz o dönemde bir değersizlikle karşı karşıya geldiniz ve bu değersizliğin size verdiği aslında maddi olarak değildi, manen size bir değersizlik verdiydi ama siz bunu maddiyata bağladınız çünkü şu an uğraştığınız problem tamamıyla maddi bir problemdir ve bu problemi çözüme kurmak için, yani çözüm aşamasına götürmek için, hani değersizlik nereden geliyor? Öncelikle bunun kökenine iniyorsun ve bunun kökenine indiğin zaman bakıyorsun ki evet, ben yanlış yaptım. Ve bu yanlışını kabul etsem, bu yanlışını kabul ettikten sonra bir türlü hani bir çıkar yol bulamıyorum. Kendimi böyle dışarıda kalmış gibi, kendimi böyle yoksul, fakir, kendimi böyle bedbaht, böyle sanki değersiz hissediyorum diyordun ya. İşte tam da bu anda aslında değersiz değildin. İşte ben her zaman ne diyeyim? Onun bunun aklıyla yaptığın iş de buraya kadardır sevgili boğa. Yani kendi aklın sana yetiyordu. Birilerinin verdiği akıl, nasihat, fikir, tavsiye ancak bu kadar oluyordu. Zaten sen de bunu iliklerine kadar yaşadın. Şimdi Öncelikle bakın 1, 2, 3 gerisini saymayacağım, görüyorsunuz. Farklı farklı yerlerden farklı farklı haberler geliyor ve bu haberler sanki böyle artık senin kendine hükmetmen, artık o hükümdarlığı ele alman, artık ben liderem, lider gücündeyim diyebilmen için. Yani bu bir sınav evresiydi ve sen bu sınavını başarıyla Allah'ın izniyle vereceksin. Çünkü Yaradan'ın hep elinin üzerinde olduğunu hissediyordun ve bu hissiyat sana kazandırıyordu. Çünkü böyle manevi olarak düşündüğün zaman evet diyordun. Bu kadar badire atlattım, bu kadar sıkıntı atlattım, bu kadar girdaba girdim ama ben hala buradayım dediğini duyar gibiyim sevgili boğa. Özellikle kendini böyle var ya, hani bazı insanlar içmeden de sarhoş olur ya, sanki böyle içmeden de sarhoş olduğun bir dönem gözünün önünden film şeridi gibi geçiyor. Çünkü sen o dönemde sıkıntı yaşıyordun, birileri böyle rahat rahat gülüp geziyordu, eğleniyordu gibi gibi. Ama artık değilsen ki her yanlış bir doğruya gitmek içindir. Yanlış yanlışı doğurmaz. Her yanlış yeni bir doğruyu bulmak içindir dediğin anda bak sevinç gözyaşın dökülüyor. Çünkü artık yeter değilsen ve kendi işinde, kariyerinde, eğitiminde yanlış bir meslek, yanlış bir proje çizdiğinin farkındasan. Belki mesleğini değiştiremezsen ama yönünü değiştirebilirsen. Daha çabuk kazanç elde edeyim ve bireysel düşüneyim ve bu bireysel süreçlerde farklılık göstereceksin. Ve tabii ki de seni sıkıştıran şey neyse işte o seni gerçek gerçek aşka, sevgiye, eğitime, kariyere, yani seni gerçeğe götürecek. Çünkü gerçek içindeki ışığı yansımaktır. Yani dışarıya yansıtmaktır. Sen şimdi bugün seni alevlendirecek konuların içerisine girdin ama aslında bu alev değildi. Aslında bu farklı bir şeydi. Sen görmüyordun. Şimdi görüyorsun, duyuyorsun ve benzeri asla olmayan şeyleri yaşıyorsun. Yaşadığın şeylerin asla bir benzeri daha olmayacak. Burada bereketini almaya başlıyor olacaksın ve artık bazı şeyler sana görünüyor olacak. Çünkü ruhunu böyle elini kalbine koyduğun zaman, ruhunu tatmin ettiğin zaman evet diyorsun. Bak ben bu sevinç gözyaşlarını bekledim. Ben çok öldüm öldüm dirildim. Tam da bu noktada her zaman dediğim gibi mucizelere inanın. Çünkü mucize dediğin ansızın gelir ve geldiği zaman seni iyiliklerine kadar doyurur sevgili boğa. Şimdi sahne hazır. Sadece o sahneye çıkman gerekiyor. Artık kontrolü ele aldığını, artık yüreğini, bedenini ve benliğini, kendine dair bir şeyleri ve böyle gözlemlediğin şeyleri faaliyete koyman gerekiyor. Neden biliyor musun?
Sen kimseden korkma. Birileri senden korksun. Çünkü çok böyle hayatım pamuk ipliğine mi bağlı dedin ama hayatın pamuk ipliğine bağlı değildi. Sana zarar verenler, hayatına girenler ve sana ikilemi ve karmayı yaşatanlar sana dokunduğu anda sanki böyle yanıp kül olacaklar. Ya maddi ya manevi ve bunu hissedeceksin. Hissettikçe de anlayacaksın. Evet diyeceksin. Ben aslında kötü bir insan değildim. Sadece kötü niyetli insanlara maruz kaldım dediğini duyar gibiyim. Gelelim tarotlara bakalım bu haftanın tarot enerjisi size ne oluyor? Öncelikle kalbinle alakalı. Kalbinle alakalı. Aslında gerçek aşkı buldum, yüreğimi ortaya koydum ve bunu kalpten istedim ve bu kalpten istediğim şey bana doğru geldi dediğin anda ve bu dönemdeki sezgilerin, çok böyle sezgilerinin kuvvet olması, daha çok artması, bu sezgilerin sana yol göstermesi, yani bilinçaltınla ilgili başaramadığın, edemediğin ne tarz konular varsa bu dönemde onları halledeceksin ama unutma. Sanki bu aşkla ilgili çok acele davrandın, aceleci davrandın ve bu aceleci davranmak da yelkenleri suya bırakmanı. Şimdi partnerin senden ayrı uzakta, yurt içi yurt dışı, başka bir şehir, başka bir mühit, başka bir memleket gibi gibi. Yani aranızda bir yol mesafesi var ve sen ona kavuşmak için, ona gitmek için bir hayli seferber olmuşsun ama gel gelelim ki sevgili boğa, hayal ettiğin yerde olma arzun varsa, hayatta olma arzun varsa, bu yer değişikliğine ihtiyacın varsa durma, taşın. Ama sen duruyorsun çünkü hala düşüncelerin var. Tek çektim çift geldi. Tek çektim çift geldi. Bu da ne demek oluyor biliyor musun? Gitmek istiyorsan git ama hala adını koyamadığın bazı cümleler var. Hani bazı cümleler vardır ya, adını koyarsın. Hani ben video çektiğimde videoma bir başlık koyuyorum ya, aynı öyle. Bir işin var ama sen bunu daha böyle tamamlayamadın. Çünkü neden biliyor musun? Kalbini kapattığın, duygularını gizli yaşadığın, işin içinden çıkamadığın, aslında hislerini böyle sıkıştırdığın, sıkıştırdığın ama hislerinin patladığı bir dönemde sen iç sesine kulak verdiğin zaman biraz sakin kalman gerekiyor, biraz durulman gerekiyor, sessizce kendini araman gerekiyor ama sen ne yapıyorsun? Fevri davranıyorsun. Gitmem lazım. Onun bulunduğu yere gitmem lazım. Şimdi arkadaşım koştur koştur onun bulunduğu yere gitme. Bu bir. Hiç kusura bakmayın boğalar. Tarih tekerrür ediyor. Sen nereye gidiyorsun bacım, anam, kardeşim? Nereye gidiyorsun?
Şimdi gittiğin yerde mutlu olabileceksen git. Ama burada ne diyor? Tarih tekerrür ediyor. Yani sen bazı sıkıntıları geri yaşayacaksın ve ben mutlu oldum, mutlu olacağım dediğin anda aslında mutsuzluğa imza atacaksın. Bunun farkında değilsin ve farkına varacaksın. Farkına vardığın anda da kendini sanki böyle var ya bir boşlukta hissedeceksin. Geri gelmeye çalıştığın zaman o haberleşme, o iletişim sanki hepsi bir anda bloklanacak ve sen kendini arayıp da bulamıyorsun. Çünkü neden biliyor musun? Doğru anahtar zaten senin şu an elindeydi. Başka bir anahtara da gerek yok idi. Ama sen burada telaşeye girdin. Gitmezsem, gitmezsem kaybederim, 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 kaybetmezsen. Taş yerinde ağırdır canım ciğerim. Taş yerinde ağırdır. Kendi hayatının direksiyonunun başına geçmek istiyorsan, kontrolü ele almak istiyorsan gemiyi yürüten kaptandır. Kimse kusura bakmazsın. Burada ne yapacaksan kaptan rolünü oynayacaksan ki önün açılsın sevgili boğacan. Bugünlük de bu kadar canlarım, ciğerlerim. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.